Defol, defol. Lan, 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 lan çekilin lan, çek, çekilin lan. Hüsnü abi çağırdı, para yatıracağım. Lan çekilin, açık artırmaya yetişmem lazım lan. Lan bir yol verin lan. Çekilin lan, lan önümden gidin lan. O ne lan? Vay an. Hey, selam dostum. Ne haber? Hay ben senin. Çocuklar varmış ya, neyse. Lan ben sana demedim karşıma çıkma ana avradın. Küfür edip durma dostum. Daha fazla beni sinirlendirme. Bana bak, yeter artık diyorum sana. Senin ananı avradını, sülaleni pikniğe götürür. Sonra... La oğlum bir sakin olur musun? Beni buraya Hüsnü abi çağırdı. Ondan bu... Hüsnü kim lan? Kim lan? Hüsnü abi dünyanın en zengin adamı. Güldürme lan beni. Güldürme lan. Benim kadar zengin ol... Lan bizim takım neredesiniz lan? Gelin çocuklar buraya.
Kaptan, başlıyor muyuz? Hadi devam edelim artık. Bu şunları.
Lan sen adam mı topladın lan?
Patron bombayı getirdim. Cebimde hepsi. Tamam mı? Hadi başlayalım.
Selamlar arkadaşlar. Biz Fransız Savaş Birliği'ndeyiz. Hepinizi öldürmeye geldik. Ben David Franse, kaptan. Fransız Amiral Denizi'nden geliyorum. Adım David Franse. Bu adı unutmayın.
Lan emmoğlu ne işin var lan?
Selamlar. Lan sefiller, ne yapıyorsunuz? Burada ne arıyorsunuz?
Hüsnü abi çağırdı abi. La bir sus oğlum, ne konu?
Hüsnü abinizin ben var ya onun, tamam mı?
Hüsnü Bey buralarda mı acaba?
Merhaba baylar, nasılsınız? Biz gel.
Burası Fransa'dan daha danlı mı?
Senin adın nedir yakışıklı? Söyler
İsmi önemli değil tatlım, numarasını versin yeter. Hem biz onu öyle böyle keser.
Oo! Sanırım dikkatinizi çektim. Hepinizi öldüreceğiz. Acımayacağız. Bağırsaklarınızı deşeceğiz.
Hepinizin kalbini sökeceğiz. Ve sizi gerektiği yere bırakacağız.
Beni rezil ediyorsun.
Lan hıyar, ne bağırıyorsun öyle?
Arkadaşımın kusuruna bakmayın. Çok katil birisidir o.
Ne?
Hepinizin kalbini sökeceğim.
Evet.
Sökeceğim işte. Patron bu ne diyor?
<laughs> Evet beyler, gerginliğinizi atmanın vakti gelmedi mi? Sizi beyzbola davet ediyorum. Buyurun gelin benimle.
Abi artık başlayalım mı?
Şimdi sırası değil, bekleyin biraz daha. Zamanı gelecek.
Merhaba gençler, bugün sizlere çok önemli şeyler getirdim. Arkamda görüyorsunuzdur.
La sen benim oğlanın okul müdürü değil misin lan?
Ta kendisi, bir de hediyem var.
Höstür lan! Bura hayvanat bahçesi oldu lan. Bu ne lan?
Yeter ulan, son noktayı koyuyorum buraya lan. Yeterin lan. Burnumdan getirdiniz lan. Burayı ben satın aldım dedim ya ben size. Niye daha uzatıyorsunuz? Defolun dedim size ben burada.
Ben çok etkilendim.
Konuşanı yakarım bu saatte sonra. Keserim ulan sizin hepinizi lan, burada keserim. Keserim. Hüsnü abi gelecek şimdi buraya. Siz gününüzü...
Hüsnü cehennemde. Seni de öldüreceğim.
Aynen.
Yanına gideceksin.
Şimdi Hüsnü abiyi karşılama töreni için yukarıya bakın. Bakmayanın sülalesini...
Yo, Percocet, Miley Percocet, Percocet, Miley Percocet, Percocet, rep the set, gotta rep the set.
Baş başlıyor, başlıyor.
Neydi lan, ben öyle bir şey beklemiyordum. Ben de abi.
Lan bıyıklı sefil, sen ne ayaksın hele?
Ben senin...
Saldırı!
Yes!
Bırakın lan!
Fransız kralının bana verdiği yetkiye dayanarak seni kesiyorum.
Senin o...
Geber! Geber!
Allah Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Hüsnü abi!
Abin seni yalnız bırakmaz koçum. Sen benim yanımda kal hep. Beni niye beklemediniz lan?
Hüsnü abi birden saldırdı.
Fark etmez, bekleyecektiniz.
Alo başkanım, Hüsnü abi geldi, Hüsnü abi. Helikopterler, uçakları gönder çabuk abi, çabuk çabuk.
Koşun ulan, anladılar, koşun ulan. Allah rızası için bırakın ulan, çekilin önümden lan.
Au! Geber lan, geber! Hey, uzun zaman oldu görüşmeyeli. Ne haber? Ne yapıyorsunuz lan burada?
Hay ben seni bir sen eksiktin lavuk.
Bu kim lan? Bu kim? Anasını ya. Ebeni sülaleni dolmuşa bindirir.
Lan küfür edip durmayın lan. Ben sizin ananızı.
Sen küfür nedir bilmiyorsun dostum. Ben sana bir küfür ederim. Aklın şaşar.
<laughs> Şaka gibi ya. Gerçekten inanamıyorum.
Kaşındınız lan. Kaşındınız lan. Hepinizi yakacağım. Görün şimdi bak. Geberin lan. Hepiniz geberin lan.
İşedin mi lan sen? İşedin mi korkudan acaba?
<laughs> Lan hepinizi yaktım lan. Hepinizi yaktım lan. Hepinizin anasını pikniğe götüreceğim lan.
Lan kimin anasını götürüyorsun pikniğe sen? Lan ne demek istiyorsun lan sen?
Anlamış değilim dost. Gerçekten anlamış değilim, şaka gibi.
Patron bugün benim doğum günüm. Hi hi.
Dur oğlum yapma dur.